Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz kültür merkezimizin Türkiye'de köylerde yapılan kültür merkezleri açısından ilklerden olduğunu biliyoruz. Bu nedenle kuşkunuz olmasın ki bu eseri belediye ve halkımızın desteğiyle adına yakışır bir etkinliklerle yaşatacağız. Bu vesileyle binanın yapımında bizlere desteği ve emeği çok büyük olan Karesi Belediye Başkanımız Dinçer Orkan'a çok çok teşekkür ediyoruz Armutalan halkı adına.
Yatılı yurt vardı bizde. Yatılı yurdun tamirat ve tadilatı yönünde talepte bulunduğumuzda o dönem yapılan analizler sonrasında depreme dayanıklılığı ve fazla sağlam olmadığından dolayı Sayın Başkanım dedi ki bu binanın aynısını iki kat olarak size yapacağımı vaat ediyorum şeklinde sözünü vermişti. O sözünü tuttuğu için özellikle ve özellikle Sayın Başkanıma şükranlarımı arz ederim.
Belediye başkanı olduktan sonra iki tane etapta neler yapılabilirle ilgili çalışmalar yaptık. Bunun tabii bir merkez ayağı vardı, bir de kırsal ayağı vardı. Kırsalda tabii ki yolları, altyapıyı biz bunları yapıyorduk. Ama başka neler yapılabilirle ilgili düşündüğümüzde sosyal tesis ihtiyaçlarının olduğu bize ulaştı. Bununla ilgili çok şükür bugüne kadar Aktarma, Kavaklı, Köteyli ve Çaypınar'da bu işleri yapımını gerçekleştirdik. İnşallah sırasıyla da onların açılışlarını da yapacağız. Tabii sıra Armutalan'a geldi. Hiç unutmuyorum, muhtarımın da söylediği gibi ben buraya geldiğimde burada çok eski ve bitik bir bina vardı. Şimdi ben inşaat mühendisiyim, gelip tetkik de yaptırdık. Yani görsel olarak da fiziksel olarak da zaten her şey belliydi. Yani bu binanın böyle yenilenmesi, restorasyonu yapmanın hiçbir anlamı yoktu. O sırada ben tabii Armutalanların bizim hemşerilerimizin yaptığı bu kültür evini gezdim. Oradaki o eskiden gelen tarihi nasıl yaşatmışlar, nasıl geleneklerine bağlı kalmışlar ve onu korumuşlar. Hakikaten ben çok mutlu oldum. Bu çok önemli. Geçmişimizi hiçbir zaman unutmamamız lazım. Ben de o zaman dedim ki burada bir sosyal tesisinden ziyade bir kültür evi yapalım.
Yani kültür evi yaparsak ben inanıyorum ki Armutalanlar onu yaşatacak. Az önce dernek başkanımın dediği gibi önemli olan bu fiziksel binayı yapmak değil. Bunu yaşatmak önemli. Ben burada Armutalanların onu yaşatacağına inanarak bunu yaptık. Yaptığımdan da çok mutluyum. Hayırlı olsun inşallah.
İnanır mısınız, bizde Büyükşehir Başkan Vekilimiz Birol Başkan, ben, Yücel Başkanım, ilçelerin yapmış olduğu, Büyükşehir'in yapmış olduğu hizmetleri açılışlara yetişmeye gerçekten zorlanıyoruz. İşte AK Parti belediyeciliği bugün gene Armutalan'da büyük bir esere sahip oldu. Ben 7'den 77'de Karesi Belediyesi'nde en altından çalışan müdürüne, amirine, çalışan personeline, Büyükşehir ilçe belediye başkanımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Ellerine, yüreğine sağlık. Armutalan'ımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok kıymetli katılımcılar söylediler ama ben de söylemek istiyorum. Kıymetli değerli Karesi Belediye Başkanıma köyümüze bu güzel eseri kazandırdığı için canı gönülden tüm kalbimle teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli Armutalanlı hemşerilerimiz. Geçmişten günümüze bu kültür evinin tarihi geleceği, geçmişle geleceği buluşturulması noktasında Karesi Belediye Başkanımıza, Armutalanlı hemşerilerimiz adına bizler de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hayırlı ve güzel hizmetler yapılmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Ben bu binanın yapımında emeği geçen çok kıymetli belediye başkanımız Dinçer Orkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bizim belediyecilik anlayışımız eser siyaseti üzerinden yürüyor. Hizmet siyaseti üzerinden yürüyor. Allah'ın izniyle Balıkesir'imizin her tarafına Büyükşehir Belediye'mizle, ilçe belediyelerimizle birlikte en iyi şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz.
İşte bugün Dinçer Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Burada yine hep işte görüyorduk fotoğraflarını. Çok da merak ediyordum. Yine güzel bir eseri Armutalanlı hemşehrilerimizin kullanımını açıyoruz inşallah. Bütün köy halkımıza, Balıkesir'imize ben hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kültür Merkezi'nin ismiyle de müsemma çok güzel katkısı oldu. Çünkü köylerimizden olsun, yakın köylerden olsun, sünnettir, düğündür, diğer merasimler falan burada yapılır. Her şeyde uygun. Onun için çok isabetli bir şey oldu.
Belediye başkanımızdan memnunuz biz. Biz zaten ona gittiğimizde Armutalan deyince bize hemen ayak üstüne durdu gittiğimizde. Biz böyle hocamızla bir geziye gitmiştik Şamlı Armutalan arası. Bizim muhtarımız yoktu ama bizi hani temsil edecek biri yoktu. Biz Armutalanlıyız deyince orada çok gururlanmıştık.
Bu bizim için bir şey oldu, artı oldu. Köyümüze bir değer kattı. Teşekkür ediyoruz Dinçer Başkan'a. Aslında biz eskisini onarın dedik. Kendisine bize yenisini lütfetti, yenisini yaptı. Ona canı gönülden teşekkür ediyoruz.